Merhabalar, ben Binnaz Davulcu. Demin videosunu çektiğim ev benim oturduğum ev. Sabah İstanbul'dan Esra Erol'un programında tamı tamına 3 hafta kaldığım halde maalesef yayına almadılar. Bu evi bu hale getiren benim oğlum ve gelinim. İkisi de kendisi sokakta kalıyor. Yanlarında 1 yaşındaki torunum var. İkisi de madde bağımlısı. Hırsızlık yapıyorlar. Dileniyorlar. Oğlum asker kaçağı. Ben sırf sesimi duyarım da Esra Erol'a çıktım ama maalesef sesimi duyarım. İnşallah siz duyarsınız benim sesimi. Ben şimdi polis arkadaşlar geldi, Allah razı olsun. İfademi verdim. Olay yeri inceleme geldikten sonra şikayetimi yapacağım. Oğlum asker kaçağı. 1 yaşındaki ve 3 yaşındaki torunlarımın ikisinde koruma kararı ve sağlık tedbir kararı var. CİMER'e başvurum var. Allah razı olsun, koruma kararını çıkaran onlar. Ayrıca sosyal hizmetler inceleme yapacak. Fakat işte bu zaman zarfında biz çok geç kalmış olmayız inşallah. Ben bebeğimin yani yanındaki torunumun başına bir şey gelmesinden çok korkuyorum. Allah aşkına kurban olayım. Ne olursunuz sesimi duyun. Bir anne olarak yalvarıyorum size. Ne olursunuz. Bakın bunu hep yapacaklar. Ne olursunuz. 2,5 yaşındaki torunum yanımda. Kapıya bırakıp gitti oğlum. Ben işimden gücümden her şeyimden oldum ama olsun, yeter ki onlar olsun. Oğlum kurtulsun. Bebekleri kurtulsun ne olursunuz, bu illet bitsin artık. Ben yıkılmayacağım, ayaktayım, sonuna kadar kurtarmak için uğraşacağım. Ben yılmayacağım, ne olursunuz. Duyun benim sesimi. Bak ben kimseye duyuramıyorum sesimi. Bari siz duyun sesimi ne olursunuz.